Şöyle çarşıya geldim. Şu an daireye yaklaşıyorum arkadaşlar. Bak İş Bankası gördüm arkadaşlar. İş Bankası. Ama arası aşağı ineceğim. Tabi orada inemek ki şurada Sevgi Onlu arkadaşlar var. Ona görüşeceğim şimdi. Ha, burası Sevgi Onlu. Şimdi Sevgi Onlu aşağı ineceğim. Şu şöyle Sevgi Onlu aşağı indiği zaman şöyle burada aşağı iniyorum. Dairemiz karşıdaki ışık yanıyor sönüyor ya. Şu karşıdaki daire, bizim o daire oraya gidiyor. Şöyle bu ama cadde, şu cadde gördüğün arka tarafta Sevgi Onlu. Onur Market burada. Şöyle Onur Market'e göstereyim size arkadaşlar. Market burada. Tabi daire şu çocuklar geldiği yerde. Şimdi daire oraya geçiyorum arkadaşlar. Ha, çarşı ama karşıdan çarşı arkadaşlar. Heykele yakın. Daire şu gördü olan son kat. Altına dükkanlar var. Tele, bilgisayarcı var. Elbise satı yeri var. Burası otopark yeri. Otopark sade taksilere ait arkadaşlar. Burası çarşı dibine abi. Burası depo yeri. Arkadaşlar merhaba. Ben Bekir Aba. Bugün Bursa Karacabey'deyim yine. Karacabey biliyorsunuz, Karacabey e, güzel memleket. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Karacabey merkezde bir dairedeyim arkadaşlar. Merkezdeki ama çarşı dibine. Son kapı daire satılık arkadaşlar. üç artı bir. Yanlış olmazsa yüz kırk metre, yüz kırk beş metre, metresi büyük. Bu şekilde arkadaşlar. E, yeri falan güzel, konumu güzel. Çarşı dibine üç artı bir doğal gazlı her şey var içinde, masrafsız bir daire. Tabi masrafsız değil ki, yine ufak masraflar çıkar burada.
Hani istediğin şey yapabilir burada arkadaşlar. Karanlık oda yok. E, her bir odada bir tane cam var. Camlar da temiz. E, arkadaşlar dairemiz güzel. Arkadaşlar ben şimdi ne anlatacağım unuttum bu arada. E, son katta çekeceğim. Terazi çekeceğim. Terazi nasıl yapmışlar, nasıl etmişler onu görürsün arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Fazla sizi sıkmıyorum. Fazla yorulmayın. Ama dairemizi geçelim. Daire bir inşallah beğenirsin arkadaşlar. Bakalım e, kime kısmet kime nasip olmuş. Arkadaşlar ben e, oradan ya sahibin numarası yazacağım ya kendi numarası yazacağım. Fark etmez arkadaşlar. E, ya beni ararsa ben sahibiyle birebir sizi görüştüm arkadaşlar. Hani sahibi gelecek, siz gelirsiniz, beğenirse sahibine pazarını yaparsın. Öyle bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize bakalım. Hemen dairemize geçelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar dairemize geldi. Hayırlısıyla daire için çekeceğim şimdi. Burada bir odamız var. Metrekare. Bunun da büyük. Şöyle salonu göstereceğim şimdi. Salon bayağı büyük arkadaşlar. Yani şöyle salona oturduğu zaman, koltuğun minderi koyduğu zaman yine ee, bayağı yer kalıyor. Şöyle göstereyim size. Burası önü açık. Bu yanlış olmazsa metrekaresi ya yüz kırk ya yüz kırk beş metre. Tam metresi net bilmiyorum. Ee, yani ben e, anladım. Metrekare büyük olduğu için anladım bu. Kaç metre bu. Hani yukarıda akıntı falan yok arkadaşlar. Şimdi ben size çatı da göstereceğim bu arada. Şimdi salona çıktığı zaman arka Yani salonda çap falan yok arkadaşlar. Tabii ki kapı biraz eski kapı. Şimdi bayanlar diyor ki kapımız beyaz olsun. Tabii herkes beyaz istiyor. Yani bunu alıcı adam kim olursa da bu kapı bir zımpara yapar. Güzel bir zımpara beyaz yapabilir. Hadi ki ben uğraşmayacağım. Ne olacak? Kapı alınır. Şöyle balkona çıkalım. Bir balkonu size gösteriyorum. Hah, şöyle bir balkon görüyorum arkadaşlar. Büyük bir balkon. Yani burada masanı koyar gece. Hani masa koyar bir şekilde oturur burada. Keyfine bakar arkadaşlar. Hah. Belediye binası zaten gördük, karşıda belediye binası arkadaşlar. Zaten burada İş Bankası karşıda, İş Bankası orada. Bu yol altı yol arkadaşlar. Camlarda sıkıntı yok. Tabii camlar silinecek şekilde temizlik olacak. Mesela bu tarafa bir tane dolap lazım. Hani elbise koymam şekilde, hani bir şeyler koymam. Mesela ben işte geldim elbise asarım. Fabrikada geldim elbise asarım. Öyle bir dolap şura lazım arkadaşlar. Bu hol biraz geniş. Hani şu çizgi olduğu yer çizgi. Çizgi geçme şekilde bir tane dolap yapılır burada. Yine hemen karşında bu tarafta yine mutfak var arkadaşlar. Bazı arkadaşlar diyor ki neden dolapları ağzını açmıyorsun, göstermiyorsun? Arkadaşlar onu da açacağım, onu da göreceksin. Şöyle yemek masası buraya koyduğu zaman bu köşe. Bak şimdi şu gibi size göstereyim. Karşıda yemek masası koyulur. Hani kahvaltı orada yapılır. Tabi burası karanlık olmuyor. E şimdi orada da cam geliyor. Şöyle önü açık görüyor musun arkadaşlar?
Şimdi dolaba gelelim. Dolabımızı açalım bir. Dolaplarda her bir sıkıntı yok. Tabii ki temizlik var. Hani temizlik yapacak bir şekilde bir güzel temizlik yapar evini. Şöyle alt kata da bakalım. Üst kata yetişemiyorum. Ben dolapta çürük falan yok arkadaşlar. Hani çürükmüş olmuş falan hiçbir şey yok. Tabii ki bunları açmadım. Şunları bir görelim. Evet. Görün bayanlar. Tabii bunlar için en çok bayanlar bu, şurada geçirirler. Şöyle. Tabii ki şöyle düşünün. Mermer çok eski bir mermer. Hani bu mermer değiştirebilirsin. Hani kendi istediğin mermer yapabilir burada. Tabii buradaki parke mermer olsa daha güzel bir şey oluyor. Hani şurada kapı orada kesecek şekilde burası güzel bir mermer. Hani istediği şey yapabilir burada. Şimdi burası bitti hayırlısıyla. He, buzdolabı bu arada da bura koyulur. Yanlış olmazsa buzdolabı. Bu köşe koyulur. Görür mü? Görür. Biraz bu tarafa kayar. O doğal gaz şeyde mesela çok koku falan geldiği zaman o makine öter orada. Yine orada bir tane cam var. Burada bir tane cam var. Burada hiç karanlık oda yok. Gördün mü arkadaşlar? Kargalar uçuyor. Şimdi gene bir tane büyük bir oda burada. Yani bunu kira verse de gene kirası üç lira aşağı kira olmaz burası. Yani üç buçuk üç lira arasında oynar fiyatı kirası. Tabii ki şöyle bakalım, bu tarafa geçelim.
Hemen arka tarafta tabii daireler var. Şöyle bu şekilde. Aa, şunun bahçesi güzelmiş. Camımızı kapatalım. Şöyle yine kapatalım. Camımız kapandı mı? Kapandı. Burası yanlış olmasam yatak odası. Yatak odası olmasa da çocuk odası. Bir, iki oldu. Hemen karşıda neymiş bakalım. Heh. Burası tuvalet arkadaşlar. Havalaması falan var. Yukarıda akıntı falan var mı? Yok. Gene tuvaletimiz kapısı kapatalım. Tabii ki burası, bak şimdi görüyor musun arkadaşlar? Ah, su sobalar var ya, sobalar. Şimdi bana diyecek ki şofben niye orada? Arkadaşlar bundan önce oturan kiracı doğalgaz kullanmamış. Kendini gelmiş şofbeni getirmiş takmış yanlış olmasam. Yanlış olmasam yanlış bilgi vermiyor bu şekilde. Şofben takmış, şofbeni kullanmışlar. Doğalgaz kullanmamışlar. Ne anlamadım işte ben de. Ha, doğalgaz şey de burada. Tabii ki bu burada bir tane aynalı bir dolap gelse daha güzel bir şekilde olur. Buraya aynalı dolap şart. Mesela bu lavabo çöpe gider. Kibar bir şekilde bir tane gelir. Şimdi bu oda neymiş? Şuna bakalım. Gene burada bir odamız var. Çocuk odası olabilir. Yatak odası olabilir. Bu dolap kalıcı. Gene arkada bir tane balkon. Balkonumuz burası. Arka tarafa bakan balkon. Şöyle komi. Komimizi açalım. Tabi buna güzel bir temizlik memizlik istiyor arkadaşlar. Temizlik yapılır. Şöyle. Balkon da güzel bir balkon. Şimdi biz bunu Dolapları ağzını açmadım arkadaşlar. Bak şimdi. Bu dolaplar bayağı büyük bu dolap. Gerçi buna ne koyulur ya? Çünkü ben olsam elbise koysam, çöpe alsam işim yarar yaramaz mı? Tabi atacı olan arkadaş kullanır. Ha, buraya yine bu şeye buraya koyayım. Tahtalı bu şekilde buraya koyayım. Dolapta ayna dışı da var orada. Lamba da var orada. Yine burası açalım bir. Bunu yapmak kalsa da şu anda üç dört lira. Bu şekilde yapmak kalsa da. Vallahi her şey çok arttı. Allah sabır versin bize. Fiyatlar, maliyetler çok yüksek. Daire olmuş kaç para? Bu arada da burası üç artı bir arkadaşlar. üç artı bir büyük ferah ferah bir ev. Ee, yani karanlık oda yok. Çap yok. Tabi biraz uzun ama güzel bir daire. Ben beğendim, hoşuma gitti. Gel ki burası mutfak yine büyük. Arkadaşlar video sonuna geldi yavaş yavaş. Videomuz bitiyor bu arada. Şimdi üst kata çıkacağım. Teras da çekeceğim. Terası bir göstereyim size arkadaşlar. Ee, teras tabi üst katı çatısı yok. Bir şap gibi bir şey atmışlar. O şap, atı şapı çatlak matlak ne varsa arası giriyor doluyor. Hani orada yağmur falan içeri girmiyor. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Abone olursa sevinirim arkadaşlar. Yorum atın. Beğenmezse yine beğenirse sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dairemiz çekmesi bitti. Yavaş yavaş toparlayayım, evimize gidiyorum. Terazi bir çekelim, bir terazi nasılmış. Hadi bakalım. Şimdi bunun terazi bu şekilde arkadaşlar. Bir harç atmışlar. Harcı hani üstündeki o harç bütün delikleri kapatmış. Hani derzi merzi olsa da yine hani su yağmur falan gitmiyor. Hani şöyle göstereyim bak, burası batmışlar. Burada aşağı akar. Su aşağı iniyor.
Yani burada çok güzel manzarası var ha. Burada akşamlar oturur. Masan kur kendini burada. Bir tane masa koy, iki tane plastik sandalye koy. Otur çayın keyfi yap burada arkadaşlar. Şu manzara bak ya maşallah. Bu ileride gördüğün gibi ağaçlar falan var. Orası Esentepe arkadaşlar. Ama o ağaçlar olduğu yerde iki tane kafe var orada. Üniversite orada. Bütün okullar orada arkadaşlar. Dairemiz burası arkadaşlar. Dairede çıktım şimdi. Şöyle bir yukarı çıkayım arkadaşlar. Çarşıya gidiyorum. Bugün hava çok soğuk. Ama şu köşe Koton abi. Koton mağazası burada. Daire şurada kaldı arkadaşlar. Ama şu bina arkasında kaldı daire.